Merhaba. Hepinize saygılar sunar, güzel günler dilerim. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan bir süredir, 2 yıldır filan bir anayasa değişikliği daha istiyordu. 2017'deki anayasa değişikliği yetmemişti. Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin daha da güçlendirmek, sistemini daha da güçlendirmek, daha fazla yetki almak istiyordu. Bu arada Milliyetçi Hareket Partisi de meclise biraz daha güç verelim. İşte en azından bakanları veto etme yetkileri olsun ya da güven oyu isteme yetkileri olsun filan diyordu. Fakat tutmuyordu yekün. Yani bunu daha önceki yayınlarımızda da yaptık. Yani bir türlü halk oylamasına götürmek için 360 oy 600 sandalyeli mecliste. Efendime söyleyeyim, mecliste bunu değiştirmek için de anayasayı değiştirmek için 400 oy gerekiyor. Bu oylar yetmiyordu. Fakat şimdi Cumhuriyet Halk Partisi lideri Kemal Kılıçdaroğlu öyle bir çıkış yaptı ki, bu başörtüsü, türban çıkışından söz ediyorum. Birdenbire Erdoğan'ın önünde bu beklediği anayasa değişikliğini hem de misliyle çok daha fazla, hani derler ya gökte ararken yerde buldu diye gündeme getirme imkanı buldu. Nasıl? Biliyorsunuz dünkü yayınımızda verdik. Cumhuriyet Halk Partisi lideri dedi ki biz bir yasa tasarısı vereceğiz. Verdi de grup başkan vekillerinin de imzasıyla. Efendim bu kılık kıyafet konusunda işte üniforma gibi, önlük gibi, cübbe gibi, yani işini üniformayla yapması ya da belli bir kıyafetle yapması gereken işler dışında kadınlara kılık kıyafet serbest. Şimdi diyeceksiniz ki yasak mıydı? Hayır, yasak değildi. Yani enteresan olan da bu, yasak değildi. Sadece uygulamada 28 Şubat sürecini falan da yaşadık, değil mi? Uygulamada böyle bir şey vardı. Daha çok yargı kararlarıyla gündeme getirilen bir uygulama vardı. Öyle söyleyeyim. Fakat böyle bir yasa yoktu. Şimdi yasa haline getirelim diyor. Niye bunu diyor Kılıçdaroğlu ve Cumhuriyet Halk Partisi? Efendim şimdi seçim sürecinde Erdoğan'ın işleyeceği konulardan biri belli. Çok açık. İşte biz gidersek başörtülü bacım ne yapacak? Bu zulüm geri gelecek falan. Bunu şimdiden işlemeye başladılar. Şimdiden işlemeye başladılar. Biz gidersek ne olur diye. Şimdi bunun önünü kesmek için birincisi bu. İkincisi bu helalleşme şeyinde. Yani helalleşme kavramı çerçevesinde Kılıçdaroğlu Cumhuriyet Halk Partisi'ni daha merkeze kaydırmak istiyor. Yani sağ seçmene de hitap etmek istiyor. Bunu da gizlemiyor zaten, açık açık yapıyor. O çerçevede işte bu helalleşme kapsamına soktu. Hatta dünkü grup konuşmasında CHP'li gençler slogan attı. Barışa barışa kazanacağız diye. Hani daha önce direne direne kazanacağız diye bir slogan vardı. Bu hak ve özgürlükler hareketlerinin ya da işçi hareketlerinin filan kullandığı. Şimdi barışa barışa kazanacağız diye böyle bir şey var. <clears throat> Ama özür dilerim, Kılıçdaroğlu bunu söyler söylemez AK Parti sözcüsü Ömer Çelik zaten çıktı, dedi ki bizde öyle bir hazırlık var ki bakın görürsünüz yarın ne olacak diye gördük. Erdoğan çıktı, dedi ki madem bana samimiyet testi yapıyorsun, sen de o zaman gel bakalım bunu yasa değil de anayasa maddesi haline getirelim. Ha, o arada ne koyuldu içine? Adalet Bakanı Bekir Bozdağ da hemen başladık hazırlıklara diye yaptı açıklamasını. O arada içine ne koyuldu? Tekke ve zaviyeler. Şimdi Cumhuriyet'in kuruluşuyla Mustafa Kemal Atatürk'ün attığı önemli adımlardan biri, reformların önemli adımlarından biri bu tekke ve zaviyelerin kapatılmasıydı. Şimdi bu tekke ve zaviyeler yasal hale gelecek mi? Bir büyük soru işareti bu. Ha diyebilirsiniz ki ve bunu demekte de haksız değilsiniz. Ya zaten kağıt üzerinde yasak ama kim takıyor? Her taraf tekke, zaviye, dergah, medrese dolu değil mi? Murat Yetkin. Ben de size maalesef haklısınız derim. Başka bir şey diyemem. Yani fiiliyatta zaten ortadan kalktı bu şeyler. Yani yasaklar. Ha şimdi buradaki önemli olan şey sadece Sünni kesimi değil Alevi kesimi de bunun ilgilendiriyor olması. Çünkü Alevi dergahları, tekkeleri vesaireleri bunlar da görünüşte yasak. Tabii cemevleri yasal ibadethane statüsünde olmadığı için o görülmüyor. Yani o yasak onun arkasında kayboluyor. Bu tarafta kaybolmuyor. Bu tarafta her şey zaten onlara serbest. Öteki tarafa yok. İşte cemaatlere, İsmail Ağası'ndan, İskender Paşa'sından, Erenköy'ünden aklınıza ne geliyorsa, bir de Anadolu'da böyle merdiven altı tarikatlar falan var işte. İnsanları kandırıp dini duygularıyla istismar edip son duygularını istismar edip bir de çoluğunu çocuğunu istismar ediyorlar. Yani o boyutlarda var, mahkemelere yansıyan yansımayan. Şimdi böyle dedi Erdoğan. Yani madem sen samimisin hadi gel arkadaş bakalım dedi. Gel anayasa değişikliği yapalım. Şimdi burada Cumhuriyet Halk Partisi hani bir ters köşeye düşmüş gibi görünüyor. Ama bir baktık Kılıçdaroğlu sanki bunu bekliyormuş gibi bir çıkış yaptı. Tamam varım dedi. Hatta şöyle dedi. Altında başka şeytanlık yoksa varım dedi. Altında başka şeytanlık yoktur değil mi? Yani 20 yıllık şeyle biliyoruz yani sadece amaçlanan söyleniyor değil mi? Yani altında başka şeytanlık yoksa var Kılıçdaroğlu ve Cumhuriyet Halk Partisi. Şimdi altında ne olabilir başka?
Altında ne olabilir başka? Altında işte bu uzun süredir 2 yıldan beri Erdoğan'ın hazırladığı, hatta bunun koordinasyonuyla da Fuat Oktay, Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay'ı görevlendirdiği bir çalışma sürüyor zaten. Yeni bir çalışma, yeni bir anayasa. Yani fırsatı buldukları an bunu getireceklerdi. Fırsatı Kılıçdaroğlu'nun bu çıkışı vermiş olduğu. Şimdi o anayasada, şimdi bardağın dolu yarısına, şunu öyle derler ya, hani dolusu boşu. Bu gerçi daha çok boş ama bakalım. Yani buradan hayırlı bir şey çıkar mı? Vallahi şimdi Erdoğan'ın söylediklerine bakacak olursak neler var mesela? Diyor ki aileyi güçlendirelim. Aileyi güçlendirelim deyince benim kuşkucu aklıma iki tane şey geliyor. Bir tanesi bu İstanbul Sözleşmesi, kadına şiddete karşı İstanbul Sözleşmesi'ni kaldırdıktan sonra, yani ondan çıktıktan sonra bir de 6284 sayılı yasa var. Şimdi bu 6284 sayılı yasa kadının ve çocuğunun korunması, münhasıran buna ait. Kadının ve çocuğunun korunması, şiddetten, cinsel istismardan aklınıza ne gelirse korunması için. Ama o hani İstanbul Sözleşmesi'ni kaldırttıran cemaatler, tarikatlar, siyasi gruplar, siyasi İslamcı gruplar yanlış olmasın. Bunlar 6284 sayılı yasayı da kaldırtmaya çalışıyorlar. Hatta boşanan kadının nafaka almasına dahi karşılar. Yani bu kadar ileri şeyler. Yani kadına boş olacak, boş olacak. O ne hali varsa görsün filan yani. Hani bu hemen aklıma geliyor. Bu da gidecek. Sonra bu LGBTİ filan bu grupların zaten bunlara karşı savaş açılmış durumda neredeyse. Mustafa Varank'ın Sanayi Teknoloji Bakanı en son söylediğini görmüşsünüzdür. Dedi ki biz bunlara karşıyız kardeşim. Bilen bildiği gibi yapsın. Şimdi bu kapsamda onlar da yani öyle bir yasal sertleşme falan da beklenebilir. Ama esas bu tekke ve zaviyelerin tabii fiiliyatta olan şeylerin yasal statü kazanması başka şeylere de yol açabilir. Yani bunun bir adım sonrasında şu olabilir arkadaşlar. Bu yine Atatürk'ün Cumhuriyet'in kuruluşunda getirdiği şeylerden biri tevhidi tedrisat, yani eğitimin birliği. Eğitimin birliği bozulabilir. Yani bir sonraki adımda mesela şey de gelebilir. Ya Milli Eğitim Bakanlığı'na ne gerek var kardeşim? İşte medreselerde de veriliyor. Şimdi nasıl hani müftüler nikah kıyıyor. Medreselerde de alsın diplomasını, o diplomasıyla medreseden aldığı diplomasıyla gitsin mesela Türkiye Uzay ve Havacılık Sanayi'nde çalışsın mühendis olarak. Ne olacak ki? Filan. Yani Sonraki adımlarında bunlar da gelebilir. Şimdi iyi mi yaptı, kötü mü yaptı Kılıçdaroğlu? Her şey neticesiyle ölçülür. Yani başlangıçtaki tutumu ama bazı şeyleri de belirliyor. Yani burada Cumhuriyet Halk Partisi hani Dimyat'a pirince giderken evdeki bulgurdan olur mu acaba? Çünkü şöyle bir şey de var. Arkadaşlar eğri oturalım doğru konuşalım. Bu başörtüsü türban meselesini Türkiye'nin gündeminde öne çıkaran, iktidarı alması, yani iktidarı almasında bunun da payı olduğu bilinen ve iktidardayken de pek çok hani engeli ortadan kaldırarak başörtüsünün her tarafta serbest olmasını sağlayan kişi Erdoğan. Eğri oturalım doğru konuşalım. Erdoğan ve AK Parti iktidarı. Şimdi bunu da başını örten herkes biliyor. Bütün kadınlar biliyor. Ha, öbür tarafta ne var? Öbür tarafta da şu var. Bakın İran'da neler oluyor görüyorsunuz. Arkadaşlar neden kadına neyin giyilmemesi ya da neyin giyilmesi gerektiği yasa ve anayasa konusu oluyor? Yanlışlık esas burada değil mi? Neden? Birileri diyor ki sen şunu giyemezsin, birileri diyor ki sen şunu giymek zorundasın. Ha şimdi bu taraftan baktığımızda Cumhuriyet Halk Partisi'nin kitlesine, tabanına baktığımızda onların içinde de başörtüsünün, türbanın zorunlu kılınması endişesini taşıyan milyonlar var. Milyonlar var. Yani kadınların kendi özgürlük, hak ve özgürlükleri alanında bu kadar yılda elde ettiği bütün şeyler bu seçim yarışı nedeniyle silinecek mi? Ortadan kaldırılacak mı? Bu ciddi bir endişedir. Bu endişeyi ciddiye alın ve şunu tekrar söylüyorum. Kadınların ne giymesi ve ne giymemesi gerektiğini yasa yapan ülkeler beklenmedik sonuçlarla karşılaşabilir. İran örneğini veriyorum yine. Ve geçmişte Türkiye örneğini veriyorum. Geçmişte Türkiye'de işte şu kıyafetleri giyemezsin dendi. Sonucunu gördük. Şimdi İran diyor ki bu kıyafetleri giymelisin. Bunları giymeden olmaz diyor. Görüyoruz sonucunu. Şimdi bütün bu çerçevede diyeceksiniz ki ya bu mu kaldı konu kardeşim, bu mu kaldı? Murat Yetkin sen de bu kadar senelik gazetecisin kardeşim. Ekonominin halini görüyorsun. Efendime söyleyeyim kendi şeylerinden dün öyle söz ettin geçtin. Dezenformasyon yasası, halkın haber alma hakkı, sansür yasası, bunlar ne oluyor? Bunlardan söz edeceğine bize gelmişsin işte başörtüsü meselesinden söz ediyorsun ki bizim gündemimizden kalkmıştı artık bu. Haklısınız da ülkenin ana muhalefet lideriyle ülkenin cumhurbaşkanı Bu konuda bir polemiğe giriyorsa ve meclis çatısı altında giriyorsa bunu görmezden gelemeyiz. Bu çünkü geleceğimizi belirleyecek şeylerden biri. Yani hayat tarzımızı belirleyecek, hak ve özgürlüklerimizi belirleyecek şeylerden biri. Tabii ki görmezden gelemeyiz. Tabii ki diğer konulara da çok ilgimizi sürdürmek zorundayız. Bir küçük size haber vereyim. Bugün yarın Türk ekonomisini derinden ilgilendiren yeni bir gelişme olabilir. Derinden ilgilendirecek yeni bir gelişme olabilir. Ümit edelim çok zarar vermesin. Ümit edelim çok zarar vermesin. Yeni bir yayında yeniden karşınızda olmak umuduyla hoşça kalın.